Kulüp T V'de Kripto Kulübü'ne hoş geldiniz. Uzun bir ara vermiştik kripto programlarımıza. Bugün değişik bir ortamda güzel bir çekim yapalım dedik. Çünkü saat itibariyle sanki bir ölü toprağı da üzerimizden atıldı gibi bir şeyler oldu. Bir fırlama oldu. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ama aslında her şey global piyasalara bağlı. Yani biz daha oradan ayrışamadık. Powell'ın konuşması ve Amerika'da kötü gelen P C E verileri, yani üretim verilerinden sonra burası biraz geriledi. Çünkü Amerikan borsasına satış geldi. E demek ki biz global piyasalara hala kökten bağlıyız. Oraya emirler gelirse yükseliyoruz. Şu son dakikalarda gelen emirler de Euro U S D'nin de biraz tepkisi var. Onun yüzünden işte birazcık teptik ama buradaki anahtar kelime tepki. Çünkü e, buradan kalktık gidiyoruz modu yok hala. Burası bir tepki hala.
Ya peki devam edecek miyiz şeye, çıkışa, yoksa böyle anlık bir çıkış yapıp geri mi? Çünkü hala daha ayın bitmesine bir gün var. Ee, konuyu çok detaylı araştırmayanlar o ayın otuzunu sanki bekliyorlar gibi geliyor bana bu M T Gox mevzuyla ilgili olarak. Bir gün daha acaba sürünür müyüz buralarda?
Şöyle iki tane kritik olayımız var. Bir tanesi tabii ki aylık kapanış, senin söylediğin gibi. Orada da e, Ethereum tarafında bin beş yüz otuz üzeri, Bitcoin tarafında da yirmi beş yüz üzerinde mi kalacağız, kalmayacağız mı? O tarz çekinceler var. Tabii ki son yatırımcılar, yani bireysel yatırımcılar bu M T Gox haberin içeriğini bilmiyorlardır muhtemelen. Onun tedirginliği hala sürüyordur. Bir de işte bu AVAX üzerindeki yayılan şeyler diğer şeylere de sıçrıyor, diğer ürünlere de sıçrıyor. Ama ben şunu görüyorum, bu bir short squeeze hareketi. Yani çok fazla shortlanan piyasanın patlatılması mevzusu.
Evet.
Bu söylediğim rakamların bin beş yüz otuz Ethereum onun üzerine kapanış, Bitcoin'de de yirmi beş yüz üzerine kapanışlar gelmedikçe burası düzeltme. Ay sonu kapanışı çok önemli olacak. Bana sorular geliyordu. Ne zaman alacaksın, ne zaman alacaksın diye.
Ha, evet.
Ben hep salı günü söylüyordum. Yani salı günleri. Genelde piyasa içinde gerçekten salı günleri kritik günlerdir.
Hı hı.
Evet, bu sefer ay kapanışa denk geliyor. O yüzden biraz kritik görünüyor ama hep aslında pazartesiden sonraki gün en kritik gündür. Likitlerin en çok çoğaldığı günler onlar. Ben yarını bekleyenlerdenim ama burada fırsatları kaçırmamak lazım. Eğer ki kısa vadede günlük chartlara day trader'sanız eğer, yani gün içi alsatlar yapıyorsanız bugün itibariyle yüzde beş, yüzde altılar çok rahat yakalandı. O yüzden güzel trade fırsatları vardı açıkçası.
Ethereum'da ayın on beşinde bir olaylar var. Ee, yeni sistem devreye girecek. Bir de herhalde bir yeni kripto paraların ortaya çıkması söz konusu olacak. Blockchain'i kopyalayacaklar. O yüzden sanki bu patırtı bittikten sonra biraz insanlar böyle Ethereum'u alıp o ayın on beşine kadar onu saklayıp hem bu yeni çıkacak coinlere de blockchain'e kopya çıkartılacağı için sahip olmak isteyeceklerdir. Sanki böyle ayın on beşine kadar bir rally gibi bir şey olabilir gibi geliyor bana.
Benim de beklentim bu aslında. Aylık kapanıştan sonra muhtemelen zaten benim söylediğim seviyelerin üzerinde olacağız. Ee, Düşen düştü çünkü. Satan sattı, alan aldı modu olacak. Sonrasında Ethereum haberinin artık fiyatlanması lazım. Çok az bir süre kaldı. Tabii burada tamamıyla bir geçiş yok. Aslında ağların birleştirilmesi var. Ama önemli bir konu var. Madenciler bu ağı, yeni ağı geçmek yerine ağı çatallayarak eski ağdan devam edebilirler. Bu da iki tane Ethereum olması anlamına geliyor ki şimdiden borsalar Ethereum V iki gibi şeyler dillendiriyorlar. İşte Ethereum ve Ethereum V iki gibi. Tıpkı Ethereum Classic Ethereum gibi veya Bitcoin B C H gibi öyle bir takım çatallanmalar söz konusu. Ben açıkçası şunu önerebilirim. Rally olsa da olmasa da burada güzel bir fırsat olabilir. Ee, bu piyasanın nimetlerinden faydalanmak isteyenler bence eğer Ethereum tarafında yatırımcılarsa Ethereum'ları alarak cüzdanlara çeksinler. Şimdi buradaki anahtar kelime cüzdan.
Evet.
Neden öyle? Borsalar bizi destekleyecek diyorlar. Hemen açacağız tahtayı.
Ama borsanın inisiyatifine kalmış oluyorsun.
Hem o aslında hepsi vereceğiz diyorlar.
Verebilir de vermeyebilir de.
Bunda sıkıntı yok. Sıkıntı verecek ama çekimleri aktif edecek mi? Veya onun tahtasını aktif edecek mi?
O, o diyor, hatta ben Binance'da okudum bunu, diyor ki standart prosedür işleteceğiz. O coinler gerekli şartları sağlarlarsa ki herhalde Binance'ı ateşlerse bir şeyleri, işte artık onu kim kurduysa herhalde bu yeni,
İşte o. E yani kim ateşleyecek ama? Likidite, yani likiditenin konması için iki türlü olay var. Bir tanesi ama kim verecek onu?
ya bedava coin verecek.
Yani madenciler daha yeni üretim aşamasına geçiyor olacaklar o versiyonda.
Hı hı.
E, o çok mümkün değil ama kendileri talebi görürlerse kendileri likidite koyarlar.
Hı hı.
Yani işte o pair dediğimiz Ethereum V iki diyelim biz ona. Ethereum V iki U S D T paritesine her iki tarafa da eşit olacak şekilde likidite konması lazım. Ama burada bir oyun var. Şimdi eğer talep çok fazla geldiğini görürlerse bir anda likiditeyi koymazlar. O yüzden de ben olsam ilk listeleyen, yukarıda fiyatlayacak olan borsayı yakalayabilmek için mutlaka cüzdana çekerim ki o gün kimse beklemeyecek. Çatallama gerçekleşirse cüzdanlara otomatikman aktarılacak. Bütün cüzdanlar zaten bunu destekliyor olacaklar. Şimdi ben MetaMask gibi güvenli bir yer varken, yani ağın kendisine direkt bağlı olan bir yer varken niye Binance'in riskini alayım ya da başka bir borsanın riskini alayım ki?
Ya sonuçta bir işte iş yükü. E, hata yapma insan korkuyor yani. Ethereum'um var şimdi onu çekerken ya yanlış girersem adresi falan.
Evet.
Orası güvenli liman gibi görülüyor. Ama herhalde mantıklı olan da oraya çekmek ki garanti olarak o coinlerin geldiğini görelim.
Bence öyle.
Sonra borsalar karar verirse de oraya atıp, peki burada tabii şöyle tehlikeli bir durum var. Hep dedik long gözüküyor. Peki bu çatallanmadan sonra millet satışa geçerse
Yenisini mi eskisini mi?
eskisini.
Ha yani çatallanma da eski, eski versiyona geçişi mi?
Artık çünkü gerek kalmayacak. Bedava coinlerimiz gelmiş cebimize. E artık yüklü almıştık.
Bak onu B C H'da yaptılar.
Hı.
B C H muazzam bir rally yaptı. Niye biliyor musun? Balinası yok. Yani madencilerin haricinde balinası yok. Çünkü onu bir, bir yerden alamıyorsunuz.
Evet, evet.
Yani elinize ne kadar varsa o kadar bir miktar geliyor ama ortada büyük bir balina söz konusu değil. Olan zaten Ethereum balinasıydı. Yine bu tarafta da balina. O satmak istemeyecektir.
Hı hı.
O maksimum değerleri bulmasını isteyecektir. Çünkü likiditeyi yakalaması lazım. Yani alıcı aşağıda bin dolarken benim elimde bir milyon dolarlık yeni Ethereum olsa ne olur? Aşağıda bir milyon dolar olmalı ki satı, satıp onu paraya çevirebileyim.
Evet.
Bence rally gelebilir. Özellikle yenisinde.
Pardon, eskisinde özür diliyorum. Hı hı. Eskisinde rally gelebilir. Daha önce bu yaşandı çünkü. İşte o likiditenin azlığı, talebin fazlalığı oluşursa e, ki herkes onu fiyatlıyor. Bence işte o on beşine kadar olan süreçte o olacak. Ben de onu oynuyorum açıkçası. Yani ben Ethereum'u iyi fiyatlardan toplayarak cüzdana çekme tarafında olan bir insandım. on beşine kadar da rally olsa ne ala. Zaten elimdeki malın değeri yükselecek. Hani birinci versiyon. Yükselmezse de ikincisinden gelecek elime diye bir ümitle bekliyorum açıkçası. Ama e, biraz e, yukarı yönlü ivmeyi görmek lazım.
Geçen hafta şöyle de bir haber vardı. Dediler ki Ethereum'u aldılar ne olur ne olmaz diye. Kendilerini garantiye almak için de Future'dan da short emir girdiler.
Hedgeleme.
Biraz aslında ona güvenmiştim ben. Diyordum ki bu kadar çok short emir girildi. Bu piyasayı aşağı çekerlerse kasa ciddi para kaybedecek. Ama gel gelelim hakikaten ciddi bir şekilde Ethereum geri geldi. Ve orada short yapanlar da epey bir para kazandılar yani.
Kazandılar ama orada da şöyle bir şey var. Aslında piyasanın geneline baktığın zaman her yerde shorttu piyasa. Bitcoin tarafında da shorttu. Yani kasa her zaman kazanır lafı doğru ama orada biraz şuna bakmak lazım. Bitcoin tarafında da ne oluyor? Tek başına Ethereum yönlendiremez çünkü. E, o tarafta shortladılar doğru. E, ama Bitcoin tarafına satışlar çok sert geldi. Çünkü orada direkt bir şeyle bağlantı var.
Evet.
Borsa olan bağlantı var. Bir de şeye bakmak lazım. Yani dikkat edersen cüzdanlar arasında çok büyük miktarda şimdiye kadar hiç hareket ettirilmemiş Bitcoin'ler hareket ettirildi.
Hı hı, evet.
Yani dokuz yıl boyunca hareket ettirilmemiş adam cüzdanda. Orada kalmış. Sonra bir anda hareket ediyor.
O da ciddi korku ya- yaratıyor tabii insanlar tarafından.
Tabii. Tabii. Ama bir şey iyi ayırt etmek lazım. On-chain analizi yapan arkadaşların genel bir problemi bence bu. Kimse yanlış anlamasın. Ee, bunu hatta yeni öğrenecek olanlara da biraz yol haritası olsun diye söylüyorum. Bir şeyi on-chain'de hareket ettirildiğini gördüğünüz zaman bu illa satılacak anlamı taşımaz. Şimdi ben diyelim ki bir borsayım. Kimsenin bilmesini istemediğim bir MetaMask cüzdanı açtım ve orada likiditemin bir kısmını tutuyorum. Herhangi bir hacking olayına karşı, bir şeye karşı. Bugün de karar verdim. Borsamın yeni bir yerini açacağım. Yeni bir ülkeye açılacağım. Oraya likidite koymak istiyorum. İşte o zaman hareket ettirebilirim. Yani bunlar illaki aldılar, şifrelerini sonradan buldular, gelip satacaklar değil yani. Metagox için de böylesi geçerli.
Evet.
Şimdi çok kardalar onlar. Kabul. Deli karlar var orada.
iki yüz dolarda herhalde hacklenmiş borsa.
Evet, çılgın bir karları var.
Dava kaç yıldır devam ediyor? on yıl falan, on yıl olmuş neredeyse ve şu anda bu insanlar kurtarılan bir kısmı tabii.
Uzun sürdü ya. Çok uzun. Evet.
Yani birçoğu hikayeyi de bilmeyenler için söyleyelim. E, Japonya'da herhalde çok ciddi büyük bir borsa var, M T Gox diye hackleniyor.
Evet.
E, paraların birçoğunu kaptırıyorlar. Sonra bir kısmı bir şekilde kurtarılıyor.
Geri alınıyor.
yüz kırk bin Bitcoin'de herhalde.
Adet. Evet. Evet.
Bununla ilgili de işte bir e, şey kuruluyor. Ne denir buna?
Ya bir mahkeme kuruluyor.
Evet.
Orada e, kurulda talepler, işte gerçekten o insanların var mıydı, aldı mı sattı mı, o kayıtlarına ulaşması çünkü uzun süreçler.
Evet.
Onlar belirleniyor. Hak sahiplerinden formlarla talep toplanıyor.
Şimdi eğer işte herkes şunu konuşuyor. Bunlar geri iade edilirse bu adamların zamanında bu iki yüz dolardı. Bunlar piyasaya patlatırlar bunu ve o zaman da fiyat on bin dolarlara kadar geri gelir.
Şimdi şöyle bir şey var. Bir kere e, açıklanan bir olay var ki mantığa da doğrusu budur. Sen Bitcoin'i benden bir ay önce aldın M T Gox borsasından. Ben bir ay sonra aldım. İkinci ayda patladı borsa. Şimdi ikimizinkini aynı anda verirler mi?
İşte bunu bilemiyoruz tabii.
Vermeyecekler.
Ama bölük pörçük verdikleri zaman da haksızlık olmaz mı? Fiyat çakılmasında bu sefer de diğeri şey yapamayacak.
Olmaz. Abi herkesin satacağını niye düşünüyoruz ki? Belki iyi fiyatı görenler o iyi para kazanıyorum, pasif gelire yatırım deyip onu bir şekilde sadece Bitcoin olarak satabilir de Ethereum'a çevirebilir. Mesela şu son dönemde alsa yeni Ethereum'a oynamak istemez misin?
Evet tabii.
Zaten havadan gelmiş bir para. Bunun bir kısmını satıp bir kısmını Ethereum'a çevirebilirsin. İlla hepsi satılacak diye bir şey yok. Hak sahiplerinin aynı gün hesaba erişip satacağı diye de bir şey yok. Ya belki bir kısmı çok sonradan girip alacaklar. Belki bir kısmı lanet etti. Belki bir kısmı hayatta yok. Bilmiyoruz ki bu verileri.
Hı hı. Evet, evet.
Dolayısıyla hepsi bir anda satılacak şeyi bence fazla bir korku. Satılsa ne olur? Hepsi aynı gün satılsa ne olur?
Evet, yüz kırk bin tane Bitcoin satıldı.
yüzde altı. Toplam hacim içindeki değeri yüzde altı.
O gün aşağıya çeker ama.
Yüzde yüz.
Evet.
Tabii ki. Yani ama kimse de onu gelip almak istemeyecektir bir anda. Parçalı almak isteyecektir. Ben mesela çok büyük bir fon olsam, o gelecek olan malı görsem, Bitcoin'e giriş yapacak olsam tek seferde almam tabii ki.
İşte zaten o gün fiyat aşağı çekildikten sonra da tekrar geri alıp yine yüksel, yükselecek muhakkak.
Aşağıları beklerim.
Yani orada kalacak diye bir kaide yok ama ilk an işte herkes o orada yakalanmayayım istiyor. Yani yüksekte yakalanmayayım, future'da aman yüksekte yakalanmayayım gibi bir takım bir şeyler var.
Ama işte ama işte zaten dağıtıcılar ya yasal otoriteler de diyor ki ben bunu tek seferde yapmayacağım. Bir ödeme arayüzü yapacağım. Herkes oraya gidip talepte bulunmaya başlayacak. Talepleri bölerek dağıtacağım.
Hı hı.
Yani bunun dağıtılması başlamadı. Çünkü daha henüz ödeme yöntemi bile yok ortada. Başlasa bile bir sefer değil aylarca sürecek bir periyot bu diyor.
Hı hı.
Yani dolayısıyla o korku çok fazla oynanıyor ama e, bence büyük ellerin kirli oyunu <laughs> bence o.
Bugünkü yükselişi de çok mana veremedik herhalde.
Short squeeze.
İşte bu sefer onu patlattılar. Tekrar geri gelir mi? Çünkü videoyu hızlı olursak belki bugün yayınlarız çektiğimiz gün. O zaman insanlara da belki bir inceden bir tavsiyede bulunmuş oluruz.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim.
Yani kaçtaydık şu anda en son biz programa başlarken?
bin beş yüz on üç civarında.
E, Bitcoin'de
Ee, yirmi bin yüz Evet o civarda.
yirmi bin üç yüz iki yüz civarındaydı. Şimdi buradan alım yapıp yukarısı beklenir mi? Yoksa tekrar on dokuz on sekiz binler mi? Çok arada bir rakam.
Bak.
Sanki yirmi bin böyle psikolojik sınır gibi oldu.
Tabii tabii kesin. Yani hep düz rakamlar psikolojik sınırlardır zaten.
Evet.
İşte Ethereum bin beş yüz, öbüründe yirmi bin. Ama tekrar ediyorum ben aylık kapanışın kötü gelmesini beklemiyorum zaten. Yani bu sadece e, kripto paralarda olmadı. Euro U S D'de de yukarı yönlü bir hareketlilik söz konusu. Amerika'da da biraz açılan gap var. O gap'in kapanışına doğru bir hareketlilik var. Ben e, kötü bir başlangıç olması beklemiyorum. Yeni ayın öyle bir kötü bir başlangıç beklemiyorum. Ama illaki bu sekmelerde bir geri çekilme olur. O da esas talebi belirler zaten. Orada alıcıları bekler insanlar. E, dolayısıyla bence yeni aya giriş yapacaklar için güzel fırsatlar verecek bugün.
O zaman belki biraz Future'dan uzak kalmak, Spot'ta Ethereum almak biraz.
O kesin.
Bu ayın on beşine kadar illaki bir yükselme hareketi olacak.
B N B var, dikkat çekici bak mesela.
Evet, o da çok düştü mesela.
Gerilemiyor da. Hani gerilemiyor da. Yani diğerleri kadar sert gerilemedi aslında. Totaline baktığın zaman iki yüz doksandan iki yüz yetmiş ikilere kadar falan geriledi. O Ethereum Bitcoin'in sert iğnelerini B N B paritesinde görmedik.
Artık demek ki o herhalde dibine geldi gibi mi?
Şey sene sonu geliyor ya, kar açıklayacaklar.
Hmm. Doğru, yakacaklar.
Onda da ne kadar B N B yakılacağı açıklanacak. Ben rekor bekliyorum bu arada o tarafta. Çok büyük bir beklentisi var. Bir de bu tamamen kişisel beklenti. Ee, spekülasyon diyebilirsin Buğra.
Benim beklentim şu, Amerika'da ya da daha e, ona benzer bir yerde regüle olmasını bekliyorum Binance'ın. Çünkü Dubai'ye gidiyor, merkezini taşıdı.
Evet, doğru.
E, devlet başkanlarıyla görüşüyor, bizim Maliye Bakanı'yla görüşüyor. Bir yerde regüle olacak bunlar. Dolayısıyla öyle bir haber gelirse bu B N B'de muazzam bir fiyatlamaya neden olur. E, yani düşünün Coinbase gibi, tam o Binance U S var ama globalin de bir yerlerde regüle olduğunu düşünelim. Muazzam bir haber olur. Sanki biraz onu oynuyorlar gibi geliyor.
İşte şeyde kriptoda artık sanki böyle dip rakamlar, ya benim hep iddia ettiğim şu madenciler daha fazlasını üretme maliyetine katlanamazlar Bitcoin tarafında benim bir öngörüm var. O rakamın zaten çok altındayız. Ee, birkaç tane madencilik şirketi de çok ciddi satış yaptı evet. ve sıkıntıda olduklarını söylediler. otuz bin, otuz iki bin dolara gelmeden Bitcoin çok fazla madenciler için güzel günler yok ve zarar yazıyor. Yeni cihaz alamıyorlar.
Doğru.
Elek- Zaten bu arada elektrik zamları İngiltere'de yüksek kullanıma yüzde seksen zam gelmiş.
Muazzam. Dünyanın her yerinde. Tabii tabii.
Türkiye'de keza şu anda madencilik yapmak çok zor bir hale geldi. O yüzden bu fiyatın bir an önce toparlanması lazım. Böyle on bin dolar olacak diye heyecanla bekleyen bir kalabalık var.
Var.
Ama ben onlara diyorum ya fazla heyecan yapmayın.
Ya. Yedirmezler, yedirmezler.
Yani spotta bence hani on sekiz bin on dokuz bin dolarları görmüşken almakta yarar vardı.
<laughs>
İleride mutlu olursunuz. Ama bu tabii ki altı aylık, bir yıllık bir projeksiyon belki.
Hep uzun bakmak lazım zaten.
Uzun bakmak lazım ama işte future'da işlem yapanlar için gündelik içinde bir takım yine fikirler verdik. Evet. Bu ara belki e, büyük shortlardan biraz uzak durmak lazım. Ne olacağı belli değil. E, long konusu da ayın on beşine kadar bir ufak böyle bir şey var.
Yani fırsatları değerlendirmek lazım.
Bir ışık var yani ama ayın on beşinden sonra ona da net bir şey söyleyemiyoruz.
Bir kere şunu biliyoruz abi. iki bin yirmi dörde kadar burada halving yok. iki bin yirmi dörtte halving var, yani Bitcoin yarılanması var.
Evet.
E buranın da rallisi orada başlıyor zaten. O zaman ne yapacağız? iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte çarpılmadan ana pozisyonlarımızı bir çantada tutarak al satlar yapacağız. Yapabilenler için konuşuyorum. Herkes için uygun bir şey değildir bu. Dolayısıyla da bu, bu dönemde zaten volatilite çok yüksek. Kaldıraç işlemlerden kesinlikle uzak durmak lazım. Ee, o yüzde yüz. Spot oynayanlar için de bu short squeeze'ler güzel fırsatlar. yüzde beş, yüzde altı dolar bazında kazançlar var çünkü. Değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Tamam. Aslında devam edecektim ama bereketimizle geldik.
Değil mi?
Üzerine <laughs> yağmur damlaları düşmeye başladı.
Yağmur geliyor. <laughs> Evet.
Ekipmanımızı ıslatmadan aynı zamanda da bunu hemen bir an önce yetiştirmek için programa son veriyoruz. Kripto Kulübü'nden herkese mutlu, güzel, bol kazançlı günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.